AIHEAR olarak işitme kaybı yaşayan hastalar için geleneksel yöntemlerle oluşabilecek yanlış test ve yanlış tanı ihtimaline karşın odyoloji alanında yenilikçi otonom teknolojiler geliştiriyoruz. Bu amaçla dünyada bir ilke imza attık ve otonom odyometre ürününü geliştirdik. Geliştirilen bu tıbbi cihaz işitme testlerini kendi kendine yapabilir ve çıkan sonuçları otonom yorumlayabilir. Bu sayede artık işitme testleri çok daha kolay ve daha güvenilir. Yenilikçi fikirlerimiz yatırımcıların da ilgisini çekti ve AIHEAR fon bulucu üzerinden 591 yatırımcıdan yatırım aldı. Odyoloji sektörüne getirdiğimiz inovasyon sayesinde TÜBİTAK, KOSGEB, İTÜ Çekirdek, T3 Vakfı, Entertech İstanbul Teknokent, Arçelik Garaj ve Kandilli Health gibi kuruluşlardan çeşitli destekler almış olmaktan gurur duyuyoruz. Geliştirdiğimiz otonom odyometrenin Ar-Ge süreçleri tamamlandı ve şu anda MDR sertifikasyon sürecindeyiz. Odyoloji alanında yenilikçi teknolojiler geliştirerek ülkemizi bu alanda dünyada lider konuma taşıma idealiyle çalışıyoruz. Daha iyi bir geleceğe giden bu yolculukta siz de bize katılın.